Flashdin.
Öncelikle Kariyer Koçu programına teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir imkan tanıdığı için. Hakikaten güzel bir şey hem gençler için hem de bu işlere yeni başlayacaklar için. Bundan sonraki anlatacaklarımız hakikaten büyük önem taşıyor. Çünkü yılların bir tecrübesinden bahsedeceğiz. 48 yaşındayım. 3 çocuk babasıyım. Bir de torunum da var. Ve 11 yaşından beri de ticaretin içerisindeyim. Yani bir şeyler alıp satıyorum. Son 8 yılımı da ticaretin en üst noktası olan network marketing sistemlerini incelemek ve bunları kurmakla geçti. Ve birçok yabancı firmalarda distribütörlük ve orada da en yüksek kariyerlere ulaşmamız nasip oldu. Ve bu esnada da tabii ki bütün işin inceliklerini de öğrendik. Bazı olumsuzluklar falan vardı, bunları öğrendik. Düzeltmelerini istedik fakat işte birçok ülkelerde olduğumuz için düzeltemeyiz falan dediler. O zamanlar ahd etmiştim. Yani bahsettiğim seneler 2003-2002 seneleri. İleride kendi network şirketimizi, Türk Network şirketini kurduğumuzda bu olumsuzlukları gidereceğim. Bizim ülkemize göre, halkımıza göre harika bir network marketing şirketi kuracağız diye ahd etmiştim. Şükürler olsun, nasip oldu. 2009 yılında başladık altyapısına. Tam bir yıl sürdü bunun yazılımı. Biraz sonra anlatacağım. İşte kariyer basamakları, ödüller, bunların yazılımı hepsini internet tabanlı olaraktan yaptık. Ve 2010'un 2010'un Mart ayında da başladık. İnşallah birkaç ay sonra da, şu anda Ocak ayındayız. İkinci yılımızın doldurmuş olacağız. Üçüncü yaşımıza girmiş olacağız. Şimdi efendim, network marketing sistemi 1940'lı yıllarda Amerika'da kurulmuş ve gelişerek bugüne kadar gelmiş. Ülkemizde birçok network marketing şirketi adı altında şirketler var. Bunları kısa bir incelediğimizde, baktığımızda tam network marketing şirketi olmadıklarını görüyoruz. Doğrudan satış sistemi diye bir sistem var, kapıdan kapıya pazarlama. Onunla beraber çalışıyor birçok bu adı network marketing şirketi olanlar. Bizimkinde ise tamamen internet üzerinden, internet tabanlı olaraktan ve tam bir network marketing şirketiyiz. Yani bizim üyelerimizin, distribütörlerimizin hiçbir tanesi elinde bir çantayla kapı kapı dolaşaraktan ürün satışında göremezsiniz. Zaten böyle olduğu zaman bu iş doğrudan satış sistemine giriyor. Network marketing sistemi bir organizasyon kurma işidir. Alt ekibinde bir tüketici toplumu oluşturma işidir. Bizim işimiz bu. Tamamen internetten yayılarak gidiyor. Çünkü şu anda dünyamızın en büyük gücü bana göre internet. Farkındaysanız son bir yıl içerisinde birçok ülkede liderler değişti ve sistemler değişti. İnternet sayesinde oldu. Biz de bu internetin bu gücü yanımıza alaraktan ticaretimizi günden güne geliştirerek yolumuza devam ediyoruz. Sisteme katılma son derece kolay. Nasıl kolay? Önce öbürlerinden bahsedeyim. Diğer network şirketlerinde bir üyenin sisteme katılabilmesi için 3-4 kopyalı bir kağıt doldurmak gerekiyor. İki taraf imzalıyor. Yani çok eski bir sistem bu. Sonra genel müdürlüğe gönderiliyor. Genel müdürlük bunu onayladığında sisteme katılmış oluyor. Ve bir de bazı paketleri falan almak zorunda bırakıyorlar insanları. Bizde ise dedim ya biraz evvel sözümün başında bu olumsuzlukları kaldırmaya ahdetmiştim. Bizim sistemimizde herhangi bir kişinin bir tavsiye eden kişi olması yeterli. Yaklaşık 30 saniye içerisinde sisteme katılıyor ve üyeliklerimiz de ücretsiz. Ücretsiz olarak sisteme katılabiliyor. Sadece kısa bir form var. Adı, adresi, TC kimlik numarası. Bir de size kim tavsiye etmiş onun üye numarasını girdikte alttaki tuşa tıklayınca hemen üye oluyorsunuz ve alışverişe ve başka insanları da ekibinize katmaya başlayabiliyorsunuz. 7 değişik şekilde kazanç imkanı var bizde. Herhangi bir üye bir kere kendi kişisel alışverişlerinden, evinin, kendisinin, çoluk çocuğunun, annesinin, babasının ne gibi ihtiyaç varsa, mutfağının, banyosunun ihtiyaçlarını buradan alarak o alışından bir para kazanıyor. Başka, ekibine yeni dahil ettiği arkadaşının her alışverişinden şirketimiz ahde vefa gösteren bir şirket olduğu için diyor ki siz olmasaydınız bu beyefendi ve hanımefendi bizim şirketimizden alışveriş yapamayacaktı. O yüzden onun her alışverişinden size de bir prim, komisyon tahakkuk ediyor ve yatırıyoruz.
Onun haricinde grup kurduğunda kendisi bir grup kazancı adı altında yine bir prim ödemesi yapıyoruz. Başka liderlik primi adı altında bir komisyon ödüyoruz, prim ödüyoruz. Bu da nasıl oluyor? Kendisi ecnebilerin manager dedikleri, yani bizde müdür pozisyonuna ulaştığında lider olmuş oluyor. Kendisinin altında liderler oluşturmaya başladığında, kopyalama devam ettiğinde onlardan da yine ta 7 derinliğe kadar prim ödemesi yapıyoruz. Başka tatiller var, tatil promosyonları var. O belirli bir kıstaslar var. İşte onları tamamladığında hem tatil hem de devre mülk tapusuyla beraber hediye ediyoruz. Başka araba promosyonu adı altında bir aylık bütün primlerine ek olaraktan bir para ödüyoruz. Birbirini takip eden 3 ay içerisinde belirli puanları yapan arkadaşlarımıza 36 ay boyunca ödemek üzere 500 lira, 750 veya 1000 lira bu promosyonları veriyoruz. Bütün gelirlerine ek olarak. Böylece 7 değişik kanaldan bir kazanç imkanı var bizim sistemimizde. Bazı olumsuzluklar vardı diğer çalıştığım şirketlerde. 150-200 civarında ürünleri vardı ve sağımıza dönsek aynı ürün, solumuza dönsek aynı ürün, artık gına geliyordu. Ya başka bir ürün yok mu diyerekten. Ben dedim ki öyle bir network marketing şirketi kurmalıyız ki insanların kendi kişisel ihtiyaçlarını sadece kanal değiştirerek, oradan değil de buradan kullanarak, ekstra bir harcama yapmadan bunlar alışveriş yaparak ve bu sistemi de başkalarına yayarak bu işten hem gelir elde etsinler hem de aylık alışverişlerini bedavaya getirsinler. Ve onun haricinde de bir de iyi bir gelir de elde etsinler diye düşünmüştük. Ve hakikaten öyle de oldu. Yani diş macunundan tutun efendim işte mikrofiber bezlere kadar, besin tamamlayıcı bir omega 3 kapsülünden tutun da işte glukosamin, kondroitin eklem yerlerini destekleyen tabletlerden enerji veren içeceklere, haplara kadar, başka çamaşır deterjanları, çamaşır yumuşatıcıları, işte çeşit çeşit şampuanlar, duş jelleri, şu anda gözümün önüne getiriyorum sitemizi. Gerçi herkes girip oradan da bakabilir. Başka işte evde kullanılan işte banyo ürünleri. Yani A'dan Z'ye her şeyi sistemimizde koyduk ve üyelerimiz hakikaten çok memnunlar. Diyorlar ki ne kadar harika, işte evimizde şu ürün, hatta bazen bize e-mailler gönderiyorlar, şu da koyabilir misiniz diye. Bundan birkaç ay öncesine kadar yoktu mesela, şimdi var artık. Organik gıda ürünleri de koyuyoruz. İşte fasulyesinden nohutuna kadar, mercimek, Himalaya pirinci denilen glisemik endeksi çok düşük olan pirinçler var. Bunlardan koyuyoruz.
Bu sözü açmışken bunu da söylemek istiyorum. İlk başladığımızda 30 tane ürünle başladık. Şu anda 900-950 civarında ürünümüz var. İstesek biz bunu bu 2 yıl içerisinde 15.000 ürüne de çıkarabilirdik. Ama her ürünü koymuyoruz. Şartlarımız var kendimize göre. İşte hem insan sağlığına, evine faydası olsun hem de iyi primler kazanabilsin arkadaşlarımız diye inceleyip sık dokuyarak ürün yelpazemizi her ay geliştirerek yolumuza devam ediyoruz. Dediğim gibi internet tabanlı bir şirketiz biz. Ürünümüz internet üzerinden satılıyor. www.çağlarnetwork.com sitesinden girerek ürünlerini oradan satın alabiliyorlar. Veya başka bir yere mesela biz bir sürü bir sürü kolaylıklar yaptık.